Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FNAF 1 oynuyoruz. Ama bir kere oynadım da yani olmadı.
Üstüne gel.
Yetmedi yani. İlk baş Atlant.
İyiyim böyle. Durayım burada.
Aa dur arkadaşlar. Hadi dur be.
Kaldır biraz kafanı.
Dur be ya. Dur be. Şuradan hileli
Güzel. Şimdi
bir şey yapalım.
duvara bak. Evet.
Bak bunu kaldıralım.
Güzel.
Bu adam map'i kaldırmayalım.
Şimdi bana doğru dön.
Tamam.
Yakalarını tutayım mı?
New game diyelim. Baş. <laughs> Ben zaten New game'de değil miydik? Allah'ım ya Rabbim ya. Birinci gece. Ben 7. geceye kadar geldim ama hileyle. Yani normalde gelemem.
Çok güzel oldu.
Gerçekten gidiyor. Hakikaten de. Nasıl lan? Ben çok şanslıyım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bana doğru bakıyorlar.
Kolay gelsin. Ben bir şey soracaktım.
Dünyanın en şanslı insanı. Evet çok. Bu kadar şanslı olmak yeter ama.
Ebru Aşar'la görüşmek istemiştim.
Çok şanslıyız. Şimdi birazcık şanslı olmayalım. Burada şey var işte.
Tekrar geçmiş olsun.
Hala şanslı mıyız? Evet hala şanslıyız.
Neye ihtiyacın olursa söyle, gidelim.
Hala.
Kızımıza da geçmiş olsun.
Şimdi bunlar ne yapalım?
Babası Özer Aşar.
Bir şey yapamayacağız ki.
Yanındadır muhtemelen refakatçi olarak.
Biz hemen şöyle bakalım böyle ya.
Teşekkürler.
Bunlar bakmıyor mu? Bize bakıyor diye biliyorum bunlar. Aa, çünkü şey sönmüş.
Sen ne yaptıysan kızın için yaptın.
Wanted. Wanted değil, Last Party yazıyor.
Eyvallah.
Bu da adam hep yani bu da yedek parçalar galiba. Bu da adam hep olmadan ben ölürüm. Onu da söyleyeyim yani, adam mapsiz yapamıyor. Abi ne yapabilirim acaba? Kaç tane jeneratör? Aa. Ben öldüm ki bu oyunda. Çok oldu, çok fazla ölüyorum. Jumpscare yatmayın ama ya.
Geçmiş olsun müdürüm.
Jumpscare yatmayın.
Sağ ol.
Çok kötü jumpscare'ler var.
Nasıl oldu Ebru?
İşte idare ediyor.
Özellikle Bonnie'nin jumpscare'ından korkarım.
Peki böbrek bekliyordunuz. Hala bir donör çıkmadı mı?
Freddy o kadar korkunç değil.
Yok.
Foxy bence en korkunçsuz jumpscare.
Bekliyoruz, ne yapalım?
İnşallah en kısa zamanda bulur.
Hakikaten.
İnşallah. Aa, size de geçmiş olsun.
Onun FNAF fikri jeneratör yok ya.
Rıza müdüre olanları duydum.
Vantilatörü gömüyoruz resmen.
Sormayın müdürüm. Yani tabii sizin durumunuza kıyasla olmaz ama biz de perişanız çünkü.
Oğlum ya çok güzel olmuyor mu? Jeneratör yok. Çünkü ikinci oyuncu birinci oyundan önce çıktığı için.
Doğrudur. Rıza
Müdürüm aslında ben size bir şey sormak istiyorum.
Bence ilk Chica çıkacak. Ben biliyorum.
Bu konu hakkında.
İlk baş Chica çıkıyor birinci gecelerde.
Sor tabii.
Rıza Baba tutuklanmadan kısa süre önce sizinle görüşmüş.
Hala çıkmadılar. Şaşırdım.
Oğlum hadi gelin. Oğlum lan var mı?
Alzheimer abisi dahil bütün dosyalar bu çantada.
Hilem var. Hilem yok.
İçinde çok değerli belgeler var.
Hilem yok. Çok zor.
Biraz asılırsınız o çetenin ipini çekersiniz.
Çok zor.
Zaten bunu ancak senin çocuklar başarır.
Power'ım gidiyor. Ay enerjim gidiyor. Ne power?
Doğrudur.
Gücüm gidiyor yani.
Kendisine elimdeki belgeleri verdim. O belgeler sayesinde operasyonu
Ay çok kötü bu. Bu nasıl bir şey? FNAF 3.
Ve o operasyondan sonra Rıza Baba'yı hapse attılar.
FNAF 3'teki mekan daha kötü ya.
Ne demek istiyorsun Selin?
Yani anlamaya çalışıyorum.
Hakikaten daha bu puzzle güzel, güzel.
Şimdi ortada bir kumpas varsa bunu bilmek istiyoruz.
Bu mekan da kötü aslında.
Kumpas mı?
Ya şu neydi adı?
Sen beni mi suçluyorsun?
Yok, yanlış anladınız müdürüm.
Foxy miydi? O çıkıyor.
Yani ben o belgelere nasıl ulaştığınızı öğrenebilirsek
Dur lan. Ben hiç bu oyunda Galiba rastlamadım.
Çok ileri gittin Selin.
Müdürüm, affedersiniz. Ben gerçekten...
Neydi ya? Golden galiba.
Git dedim Selin.
Golden Freddy'ye rastlamadım.
Zaten aklım fikrim kızımda. Bir de sizinle uğraşamam.
O adını unutulmaz ya.
Rıza'ya da size de geçmiş olsun.
Çok zor.
Geçin.
Bu ne oğlum? Dişlere bak. Oğlum hala uyanmadılar. Böyle beleşten geçiyoruz. Freddy ilerleyen gecelerde uyanıyor. Beleşten geçiyoruz gördüğünüz gibi.
Oo harika.
Beleş.
Değil mi Teki?
Nerede? Beleş mi? <laughs> Abi hala yok bir şey.
Ya bu ben miyim ya? Sensin tabii akıllım. Ne oldu? Niye şaşırdın?
Ne yapmam gerekiyor?
Ne bileyim.
Bak benim durduk diye şeyim azalıyor bu arada ya.
Kendimi hiç bu kadar yakışıklı görmemiştim. Abi sen bayağı sanatçıymışsın ya. Ne sandın oğlum?
Hadi.
Okan bir tanedir. Estağfurullah.
Hadi siz de canlanın arkadaşlar.
Süper ancak bu kadar işte.
Öleceğim zaten.
Vallahi bundan sonra kolay kolay kurtulamazsın benden.
Bak öleceğim öleceğim. Öleceğim ben öleceğim.
Bütün fotoğraflarımı sana çektireceğim. Benden çekeceğim var yani. Baksana şuna ya. Şöyle yakınlaşalım mı?
Dur lan, ses çıkıyor mu? Allah'ım ya.
10 yaşında bile değil.
Buralı mı acaba?
Göçmen dediler.
Abi ses kıs ya.
Kim bulmuş? Köylüler görüp ihbar etmiş komiserim. Başka? Başka derken?
Ya nasıl çıkmıyor ya?
Durup kalkan araba, etrafta gezinen şüpheli birileri.
Hadi gel. Aa. Fatih.
Komiserim biz tanıklarla henüz konuşmadık.
Ya uf, 50 oldu.
Neyi bekliyorsunuz oğlum?
54 oldu hatta ya.
Gidip konuşun o zaman. Küçücük çocuk ölmüş lan burada. Birileri müptezel olmasın hadi.
Hatta daha güzel lan 54. Size FNAF oynuyorsunuz ve 4 tane enerjiniz kalıyor. Ne yaparsın?
Var mı?
Hiçbir şey.
Şu an için bir şey söylenemez.
Ölüyorum.
Abi iyi misin?
Ölüm.
Ufacık çocuk be.
Abi 2 saat aşağı dedim.
Neyine iyi olacak? Mesut komiserim. Söyle.
Konuşamıyorum ya.
Maktulün kimliğini ve yakasını azilerde buldum.
3. Öldüm ki. Aydan bir 4 saat geçti galiba.
Kadir Abdullah.
Ben bir 4 saatte bakıyorum böyle.
Göçmen. Ama birilerinin arasına alınmış.
Allah'ım ya. 3 saat daha geçebilir mi acaba?
Kaç kişi yaşıyor bu evde ya?
Birisi uyanmış. Burada. Burada bekliyor.
Anlamadım ki. Yani giren çıkan belli değil.
<laughs> Bonnie ne zaman uyanacak acaba?
O kadar kişi üst üste mi kalıyorlar? Ne yapıyorlar?
Ona şüphelenmek lazım şimdi.
Dışarıda kalmaktan iyidir herhalde.
Şüphelenmezsek ölürüz. Aha burada.
Gel. Gel Tokmak kafa.
Çıkmaz şu an.
Otur şuraya. Selam.
Ya of of.
Hoş geldiniz
Hoş bulduk. Geldin.
Ne yaptın, bulabildin mi bir şey?
Aa, ne yapıyorum lan? <laughs> Korktum lan.
Buldum ama işinize yarar mı bilmiyorum.
Hakikaten korktum ya.
Kadir Abdullah bizim kurumdan her ay sosyal yardım alıyormuş. Adres olarak da bu gecekonduyu göstermiş. Ha bir de babası Kadir'i arıyor.
Neredeler?
Maalesef
Aa, Bonnie de uyandı.
Nasıl diyeceğiz adamı oğlum öldü diye?
Aa, Bonnie çabuk geliyor biliyor musunuz?
Neyse, biz işimize bakalım.
Hakikaten. Bonnie aha.
Bahar, sen bendesin.
Aha.
Arda Volkan, siz de mekanı kollayın.
Bonnie çabuk geliyor.
Tunç, sen burada kalıyorsun.
Baş üstüne amirim.
Lütfen gelme.
Tamam arkadaşlar, oturun.
Gelme. Ölüm.
Yemeğinizi yiyin, afiyet olsun.
Oturun.
Gelme, tamam mı?
Burada herkes benim akrabam. Yasa dışı bir durumumuz yok bizim.
Bir tek Freddy kaldı.
Yaşayıp gidiyoruz işte.
Bizim seninle bir işimiz yok.
Bak gelme.
Kadir'i arıyoruz biz.
Gitti.
Sen bu Kadir Abdullah'ı tanıyor musun?
Oh be. Güzel.
Tanırım. Arada gelir gider.
Aileden mi o da?
Hala bu burada kameraya gülümsüyor ya.
Aileden sayılır. Ahbabımın oğlu.
Bu nasıl gülümsemek?
Burada kalıyor. Gerçi 2 gündür geldiği de yok ama.
Gülümsemiyor bile.
Nerededir peki? Yani kimlerle takılıyordur?
Bilmem ki. Arada gelir, arada gider.
Hadi git. Git.
Kalıcı değildir yani.
Allah'ım şuraya git. Buraya gidebiliyorlar mı?
Kadir'in tek derdi babasını bulmak.
Onu da bilmiyorum ki.
Babasını da tanırım. Adı Hasan.
Bak git.
Baba oğul ayrı düşmüşler.
Bak çok az kaldı gelmesine.
Kaç yıldır da birbirlerini arayıp dururlar.
Abicim saat 4, hadi kazanmam lazım. Hadi be. Hadi be kazanayım.
Nasıl öldü o çocuk ya?
Bu oyunu ben hiç hilesiz kazanamadım biliyor musun?
Ben ne yaptığını biliyordum. Boşuna mı evlendik lan sana?
Size bir hastane bulun demiştim.
Hadi.
Burada olmaz demiştim.
Kazanayım oğlum, şarjım bitiyor bak.
Yanlış yaptınız.
Hadi.
Boş konuşma.
Kazanamayayım. Hadi kazanamayayım. Kazanayım yani.
Yanlış senin yanlışın. Ameliyatı sen yaptın.
Bak lütfen. Hala gidiyor mu lan? Gidiyor oğlum.
Gerizekalı.
Boş ver ya, bir şey olmaz. Aa, geliyor geliyor geliyor.
Parasını defolsun gitsin.
Ölme şansımız bayağı yüksek.
Başımıza bela olacak diyor.
Defolsun tabii. Ama para falan yok. Bir daha ne burada ne başka bir yerde karşıma çıkma.
Şu anlık çünkü geldim.
Affetmem. Canını seviyorsan bizden uzak duracaksın.
Geldim.
Anladın mı lan?
Ne bakıyorsun lan?
Geldi.
Defol hadi.
Hala orada bir git ya. Gitti mi? Hala orada bekliyor he. Gitti.
Engince Mobilya ile
Ya bu ne bitmez bir şeymiş. Hadi git.
Ben boşanacağım Asya gerçekten. Sadece biraz zamana ihtiyacım var.
Aa, öldüm.
Ben hakkım olanı, emeğimin karşılığını almak istiyorum.
Yok. Kapat yine de.
Beni anlıyorsun değil mi?
Ölüyorum ki.
Ben hiç kimse...
Yok. Ama burada var diyor. Varmış. Şaka yaptım. Gördüğünüz gibi orada takılıyor.
Noktasına geldi.
Yok tamam. Sen hala oradasın. Yok tamam.
Doğasınız. Şimdi birlikte olduğunuz Aysel Gönen 2,5 aylık, şu an 2,5 aylık olan hem DNA testinin yapılmasını hem de testin sonucunda baba siz çıkarsanız sizin nüfusunuzu almanızı söyledi.
Gittin mi? Ya git hadi. Ölüyorum. Öldüm. Allah Allah rahmet eylesin. Evet, Allah şanı rahmet eylesin.
Bu yüzden programa başvuruda bulundu.
Allah rahmet eylesin.
Yani bu çocuk 2,5 aylık çıkmıyor anne karnından.
Lan kapat.
Belli bir süre içerisinde.
Allah rahmet eylesin arkadaşlar.
Siz dediniz ki bizim ilişkimiz 2 ay sürdü, değil mi?
Allah şanı rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
2 ay, 2,5
Çık çık daha çık böyle.
Öldüm.
Önce 1,5 ayda, sonra 2 ayda, 2,5 ayda.
Allah rahmet eylesin.
Ya ama bir sene ya.
Allah gerçekten rahmet eylesin.
Yayında öl geber.
Abi neden neden neden? Ben kapatıyorum ya, bu ne oğlum?
Bana bunu demeye.
Abi ben bir daha